Selam arkadaşlar. Birinci bölümü 8. bölüme kadar bitirdik. Şu anda 9. bölümü seyredeceğiz. Umarım iyi bir keyif alırsınız. Şu anda Stelvio Pass'ı yukarıdan aşağı doğru iniyorum. Bura 8. bölümün sonunda vardı zaten. Bu restoran tepeden aşağı doğru inerken ortalama 10 dakikadır. Yolun kenarındadır. Bu restoran gerçekten bu arka balkonu var ya, çok mükemmeldir. Orada güzel bir manzarası var. Orada oturun, bir kahvenizi için, bir dinlenin. Arkadaşlar bir şey belirteceğim. Kusura bakmayınız. Şimdi 2 gün önce Ducati Multistrada V2 test ettim. Bu motor yeni geldi zaten. Motoruyla, kasasıyla her şeysi sıfırdır. Yani yenidir. Yani diğer 9'da hiçbir alakası yoktur, biliyor musun? Şimdi ben bunu test ederken ben bunu almak için test etmedim. Zaten ben herkes biliyor. Ben BMW GS Adventure alacağım 2025 model. Şimdi bazı arkadaşlar diyor sen kararsız kaldın. Yani hangisini alacaksın? Hayır, kesinlikle ben almak için bunu test etmedim. Bir de ben bazı eksiklerini söyledim. Arkadaşlar ters anlamış. Diyor ki sen bir iyi diyorsun, bir kötü diyorsun, bir karar ver. Şimdi ben kötü yönlerini söyledim. Şimdi mesela dedim ki arka fren zayıftır. Arka fren abi o balatalar daha birbirine alışmamış, ne olmamış biliyor musun? Ondan dolayı freni biraz zayıf. Abisi benim orada söylediğim 70 ile 3. vitese gidiyordum. Selesi titriyordu. Gerçekten titriyordu. Bunu söylemeyin mi? Bir de bu videonu bana göre biraz alçaktır. Çünkü omuzlarım biraz ağrıdı. Boyum uzun olduğundan dolayı mı nedir bilmiyorum artık. Bana göre bu çok kötü bir şey değil ki. Yani başkasına göre belki uygundur. Bana göre dedim yani sadece. O şanzıman biraz şanzımanı iyi. Hoşuma gitti bak söylüyorum. Bir de dedim ki ben genelde büyük motor sürüyorum. Benim scooter hariç. Alt devirler bana biraz zayıf geldi. Mesela ben orada rampaya tırmanıyorum. Rampada 3 ile çekmiyor. Ben 2'ye indirdim. Şimdi bir de yani bunu söylerken şey için söylemedim. Yani bu motoru kötülemek için falan söylemedim. Yani sadece ben kendi düşüncemi söyledim. Bir de bir daha söyleyeyim. Ben bunu almak için şey yapmadım, sürmedim. Bunlar Türkiye'ye geç geliyorlar. Bazı benim takipçiler, seyirciler falan görsünler. Yani mesela ben de dört gözle bu GS Adventure'ı bekliyordum. Sürekli her gün YouTube'a bakıyordum. Geldi mi, gelmedi mi? Bazı arkadaşlar belki bunu bekliyor. Kötü motor değil. Demiyorum kötüdür. Yani şimdi ben çok büyük motorları binlik, 1100'ü, 1300'leri sürdüğüm için bana biraz güçsüz geldi. Bazılarına göre belki de aşırı derecede güçlüdür. Mesela adam diyelim 500'lük sürmüş, 700'lük sürmüş, 800'lük sürmüşse 4 dörtlük değil 5 beşliktir. Sadece ben kendi düşüncemi burada söyledim. Kusura bakmayınız. Abi bir de şimdi ben bu motoru İsviçre'de alıp test ediyorum bunları. Şimdi ben bunları zaten Türkçe ediyorum. Yani bu motor bayilerle hiçbir ilişkim, alakam yoktur yani, biliyor musun? Ekonomi olarak falan, biliyor musun? Zaten ben yeni bir kanalım. Çok eskiyim de. Yani yeni yeni koymaya başladım. Zaten ben Türkçe anlatıyorum. Yani onlarla bir ilişkim de yok. Yani neyse ben gerçekten onu söylüyorum. Şimdi abi bazı gerçekleri konuşalım. Şimdi 2025 anahtarla çalışıyor. Sence mantıklı mı? LG ısıtma yok. Sele ısıtması yok. Ya ne bileyim kaç tane şeyi sana eksiğini söyleyeyim. Fiyatı da 19 bin frankta başlıyor. Yani frank da euroda biraz daha yüksek. Yani 19 bin euro. Şimdi güzel kardeşlerim, bunlar olmayabilir. Ben demem illa olsun. Şimdi fiyatı düşürmek için bunları koymayabilirsin. Sen dersin ki kardeşim ben bunun fiyatını düşürüyorum. Herkes bu motorda faydalansın. Ben için şunu, bunu, bunu koymadım. Bunu saygıyla karşılarız. Ama sen fiyatı 19 bin euro verdiğin zaman, yani her şey içinde olmazsa, bak her zaman söylüyorum, BMW SPRR katalog parası İsviçre'de 19 bin liradır. O da A'dan Z'ye kadar teknoloji var üzerinde. A'dan Z'ye kadar. E şimdi aynı fiyatta ikisi yan yana indirsen sen hangisini alırsın? Yani hangisi mantıklı sana? Tabii ki BMW. Yani fiyatı düşük olacak. Ondan dolayı bazı eksiklikler olacak. Abi mesela Yamaha 900 Tracer GT mesela burada 2024'leri söylüyorum. Katalog price'ı 16 bin liraydı. Yani şimdi bak ona bak ona bak. Adam bazı teknolojileri koymamış ama fiyatı da orada düşürmüş. Ama kardeşim sen bir sürü her şeyde kısmışsın. Sen tutmuşsun. Fiyatı da 19 bin yapmışsın.
Abisi kusura bakmayın, bu da ters anlaşılmasın. Bu benim düşüncemdir. Yani motor iyidir. Abisi motor çok güzel. Sadece ben fiyatını eleştiriyorum. Arkadaşlar güzel bir yere geldim. Burası Avusturya sınırıdır. Altta yazmışım bak. Altta yazmışım. Motorcular çok buraya da geliyor. Sırf şu suyun içindeki, bu gölün içindeki olan kilise midir artık, saat midir nedir bilmiyorum. Gerçekte buraya da çok geliyorlar. Şimdi ben burada dönüş yoluna gireceğim. Burada Avusturya, şu ileride hemen Avusturya, fazla uzak değil burada. Avusturya, Avusturya'dan sonra İsviçre'ye geçeceğim. Eğer bundan sonra İsviçre videolarını çekmişsem, benim herhalde hafıza kartlarım bitmişti yanılmıyorsam. Eğer çekmişsem orayı da size gösteririm. Çünkü ben bir haftada fazla geziyorum. Bir de hep şeyi çekiyorum. 4K 60 PS çekiyorum. Yani karta da kolay kolay dayanmıyor. Ha bak sınıra geldim. Ha bak burada Avusturya geçeceğim. Bundan sonra herhalde ben burada bulursam bir yerde yatacağım ya da İsviçre'de gidip yatacağım. St. Moritz'te diye bir yer var. Abi şurada bir benzin alayım. Şimdi niye burada benzin alıyorum? Avusturya'da benzin daha ucuzdur. Bak geçen bölümlerde de söyledim. Kesinlikle kesinlikle otobanlarda almayınız. 25 ve neredeyse 40 kuruşa kadar fark ediyor. Ona çok dikkat edin. Bak şimdi burada bir kampın içine gireceğim. Orada şeyde çalışan, o petrolde çalışan bir tane Türk vardı. Ben öyle kampı sordum. Dedim bu arka taraf kamptır. Aa burasıdır. Burasıdır. Fiyatını da sormadım ama hoşuma gitmedi. Şimdi ben İsviçre'ye doğru gidiyorum. İsviçre'ye doğru gideceğim. Bundan sonra dönüş yoluna gireceğim. Abisi dönüş yoluna girdim. Şimdi bu söylüyorum her zaman. St. Moritz diye bir yer var. Orada büyük de bir gölü var. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Oraya giderken çok güzel bir pas var. Eğer orayı çekmişsem, benim hafıza kartlarım biraz sıkıntı oldu. Bitti herhalde. Eğer yetiştirebilirsem, bu videoları da çekebilirsem orayı da çekeceğim. Şimdi burada İsviçre yoluna döndüm. İsviçre'ye doğru gidiyorum. O gölün kenarında bir kamp var. Daha önce birkaç sefer bu St. Moritz'e gelmişim. Orayı çok bildiğim bir yerdir. Çok iyi biliyorum. 4-5 tane kamp var orada. Bakayım hangisi hoşuma gidiyorsa orada kalırım. Gölün kenarında güzel bir kamp var. Dedim belki göle girerim ama soğuktur giremem. Ha benim dediğim pas burasıdır. Çok temiz, çok güzel bir yolu vardır. Şu anda burası şeydir, Avusturya'dır. İsviçre'ye doğru gidiyorum.
İşte dediğim gibi o kampa giderim. Yani motorcularda genelde yer bulunuyor. Sorun olmuyor, biliyor musun? Yani karavana maravana olsa sıkıntı oluyor. Yani yazın yer bulmak çok zor oluyor. Ama motorlar her yere şey yapıyorlar. Şu köşede dur, şurada dur, burada dur diye. Onun için bir sıkıntı olmuyor. Orada gideceğim, yatacağım. Sabahleyin çıkıp gideceğim. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız, dostlarımız sürekli soruyor. Sen GS'i aldın mı? Ne zaman alacaksın falan. Şimdi ben onu şey yapacağım. Dedim ya 9. 10. ayda onunla Türkiye'ye gideceğim. Ona göre kendime ayrılacağım. Tabii 1-2 ay önce alacağım. Abisi kampa geldim.
Burası kampı.
Kamp burası.
Çadırımı toplayıp yola çıkacağım.
Yer vardı. Bana bir yeri şey yaptılar. Tarif ettiler. Dedi git orada müsait bir yerde şey yap. Kampını kur, çadırını kur yani dedi. Buraya 25 euro verdim. Şimdi burada yatacağım. Sabahleyin çıkıp gideceğim.
Burası İtalyan
Bu Kur tarafında. Kur'u bilen vardır. Çok büyük bir şehirdir.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi burada restoran falan da var.
İsviçre,
İçeride bir yemek de yiyebilirim. Aa, burada çok büyük bir gölü var.
İtalya, İtalya sınırına geldik.
Burada belki 5-6 tane şey var.
Geldim.
Karavana kampı var. Burayı çok sevdim. Ben bu şehri çok iyi biliyorum ama bu kampa ilk kez geliyorum. Şimdi dediğim gibi sabahleyin kalkıp giderim burada.
Yanında da karavana kampı var.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Julier Pass'a geldim. Burası St. Moritz'e Kur arasıdır. Çok da güzel bir pastır. Motorcular çok buraya da geliyor. Daha önce de burada birkaç sefer geçtim, geldim, gittim. Abi 9. bölümün sonuna geldik. Seyrettiğiniz için teşekkürler. İlgi için teşekkürler. Saygı ve sevgiler. Kendinize iyi bakın.